Hiç düşündünüz mü? Gerçek dediğimiz şeyin sınırlarını kim çiziyor? Peki ya bir gün o sınırlar bulanıklaşmaya başlarsa ve beyniniz size kendi oyununu oynamaya karar verirse? İşte bu şizofreninin karanlık yüzü. Şizofreni yalnızca bir hastalık değil. Kimi zaman insanların en çok korktuğu, kimi zaman da en az anladığı bir durum. Çoğu kişi şizofreniyi yalnızca filmlerden ya da dizilerden tanıyor. Ama gerçek, izlediğiniz her şeyden çok daha rahatsız edici olabilir. Çünkü şizofreni bir insanın zihnini sessizce ele geçirir. Ve en kötüsü kişi bunun farkında bile olmayabilir. Peki, şizofreni nedir? Bu hastalık, beynin gerçeklik algısını bozduğu, düşünceleri, duyguları ve davranışları değiştirdiği bir psikiyatrik bozukluktur. Ama bu sadece kısa bir tanım. Gerçekte şizofreni insanın hayatını tamamen alt üst eden, onu hem kendisine hem de çevresine yabancılaştıran derin bir mücadeledir. Şizofreninin en belirgin belirtilerinden biri halüsinasyonlardır. Bir an için düşünün, evdesiniz, oturuyorsunuz ve kulağınıza bir ses geliyor. Ama odada sizden başka kimse yok. İşte o ses beyninizin size oynadığı bir oyun. Ve bu oyun gerçek gibi hissettiriyor. Bazıları duvarların konuştuğunu duyar. Bazıları gölgelerin hareket ettiğini görür. Bazıları ise sürekli birilerinin kendisini izlediğine inanır. Bir başka belirti sanrılar. Sanrı, kişinin gerçekte var olmayan bir şeye kesin olarak inanmasıdır. Mesela birinin sizi takip ettiğini düşünmek ya da televizyonda gördüğünüz haberlerin size özel mesajlar içerdiğine inanmak. Sanrılar kişinin zihnini esir alır. Gerçek ile hayali birbirinden ayırmak artık imkansız hale gelir. Düşünce bozuklukları da şizofreninin karanlık yüzlerinden biridir. Cümleler yarım kalır, konuşmalar anlamsızlaşır. Kimi zaman şizofreni hastası bir şey anlatmaya çalışır ama kelimeler birbirine karışır. Karşısındaki kişi onun ne demek istediğini anlayamaz. Bu da sosyal ilişkileri yavaş yavaş koparır. Peki neden şizofreni olur? Bilim insanlarına göre kesin bir neden yok. Ama güçlü ihtimaller var. Genetik yatkınlık, yani aileden gelen miras, beyin kimyasındaki dengesizlikler ve özellikle çocuklukta yaşanan ağır travmalar hepsi bir araya geldiğinde beynin işleyişinde büyük bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Şizofreni genellikle genç yaşlarda, özellikle 16 ila 30 yaş arasında başlar. İlk başlarda küçük işaretler vardır. Derslere odaklanamamak, insanlardan uzaklaşmak, içine kapanmak. Zamanla bu belirtiler büyür, halüsinasyonlar ve sanrılar devreye girer ve kişi kendi gerçekliğini kaybetmeye başlar.
Şimdi kendinize sorun. Eğer bir gün en yakın arkadaşınız size olmayan şeylerden bahsetmeye başlasa, siz ne yapardınız? Onun söylediklerini ciddiye alır mıydınız? Yoksa sadece kafasında kuruyor deyip geçer miydiniz? İşte asıl tehlike burada. Çünkü şizofreni erken fark edilmezse kişinin hayatını tamamen karartabilir. Ama şunu unutmayın. Şizofreni tedavi edilebilir bir hastalıktır. İlaçlar, terapi ve düzenli takip ile kontrol altına alınabilir. Yeter ki erken teşhis konulsun. Toplumda ne yazık ki şizofreni çoğu zaman yanlış bilinir. İnsanlar bu hastalığı duyduğunda hemen tehlikeli, saldırgan gibi ön yargılar üretir. Oysa gerçekte şizofreni hastalarının büyük kısmı kendi iç dünyalarıyla savaşıyor. Onların en çok ihtiyaç duyduğu şey anlayış ve destek. Bir an için hayal edin, kendi beyniniz size sürekli fısıldıyor. O sesler hiç susmuyor. Uyuyamıyorsunuz, düşünemiyorsunuz, huzur bulamıyorsunuz. İşte şizofreni böyle bir şey. Bir insanın gerçekliğini elinden alıyor. Kimi zaman bu hastalığa yakalanan kişiler sevdiklerinden uzaklaşıyor. Çünkü çevresindeki kimse onları anlamıyor. Kimi zaman işlerini, eğitimlerini, hayallerini kaybediyorlar. Ama her şeyden önemlisi kendilerini kaybediyorlar. Şizofreniyle yaşamak sürekli diken üstünde olmak gibidir. Bir gün her şey yolundayken ertesi gün bir ses, bir görüntü, bir düşünce tüm düzeni yerle bir edebilir. Ama işte burada en önemli nokta şu. Şizofreni sadece korkutucu bir hikaye değil. Gerçek hayatta milyonlarca insanın yaşadığı bir durum. Ve bu insanlar yalnız değil. Eğer çevrenizde böyle bir durumdan şüphelendiğiniz biri varsa onu yalnız bırakmayın. Çünkü şizofreni yalnızlığı daha da derinleştirir. Destek olmak, erken tedaviye yönlendirmek hayat kurtarır. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Şizofreni beynin karanlık bir oyunu olabilir. Ama bu oyun doğru destekle kontrol altına alınabilir. Ve belki de en korkutucu soruyu kendinize şimdi soruyorsunuz. Ya bir gün ben de böyle olursam? Cevap ise şu. Hiç kimse bundan tamamen muaf değil. Ama bilgi sahibi olmak, farkındalık yaratmak en güçlü korunma yöntemlerinden biridir. Gerçeklik kırılgan bir şeydir. Ve şizofreni bu kırılgan camı parçalayabilir. Ama unutmayın, kırılan cam doğru ellerde yeniden birleştirilebilir. Bu, şizofreninin bilinmeyen ve korkutucu yüzü. Ama aynı zamanda umut veren yüzü de var. Erken teşhis, doğru tedavi ve destek. İşte bunlar karanlığa ışık yakar. Ve belki de bu videodan sonra bir daha hiçbir fısıltıyı, hiçbir gölgeyi aynı gözle görmeyeceksiniz. Bu videoyu sevdiysen bu kanalda her hafta böyle videolar yapıyorum. Eğer gerçekten bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsan şimdi abone ol. Çünkü bu kanalda her şey böyle detaylı, böyle kaliteli.